Eldeli toplama işlemi yapıyoruz. Bir kart seçiyoruz. 69 ile 23'ü topluyoruz. 9 ile 3'ü topluyoruz. 9 büyük sayı olduğu için aklımızda tutuyoruz. Üstüne 3 sayı ekliyoruz. 10, 11, 12. Birlik basamağını topladığım için birin onlar basamağını elde olarak götürüyoruz. 6 ile 2'yi topluyoruz. 6 büyük olduğu için aklımızda tutuyoruz. Üstüne 2 sayı ekliyoruz. 7, 8. Bir de elde var 9. Cevap 92.